Nereye gidiyorsun?
Anneanneme.
Süslenmiş süslenmiş anneanneye mi gidiyorsun? Ha?
Ne?
Süslenip püslenip anneanneye mi gidiyorsun?
Evet.
Göz, gözlüğün de çok janti. <laughs> Hele bebeği. Senin bebeğin de mi var? Benim bebeğimi kıskandı arkadaşlar.
Evet, oyuncak.
<laughs> Çok tatlısın ya.
Çok güzel oldum bugün.
Bebek arabasıyla beraber. Ay çarpıştık.
Bugün çok, çok güzel oldum. Gittiğimizde de öyle giyinseydim, giyinseydim.
Evet, doğru diyorsun. Bana çarpıyorsun. Oho. Önüne bakamıyorsun. Gel buraya, nereye? Oradan gidemezsin bebek arabasıyla.
Ya sen ne, ne yavaş yürüyorsun?
Biz zorla çıkıyoruz. Öyle yokuş sıcak.
Çocuğun şekerinin adı görmüyor. Orası böyle dur işte.
Hadi canım.
O da var.
Senin bebeğin ağır mı geldi bebek arabana? O zaman bebek arabayı niye aldın yanına? Bebeğini koymayacak.
Ağır gelmedi de böyle aldım.
Kemerlerini tak, koy arabaya.
Ağır gelmedi de böyle aldım işte.
Ha, güneş girer öyle başına.
Normal benimki gelecek değil.
Ay bak burası gölgeymiş Erva. Oh. Demedim kız.
Ben nasıl